Info Yatırım'ın değerli izleyicileri, bir haftayı daha geride bıraktık. Yeni hafta, yeni ayın e, ilk haftası olacak. E, ve haftanın son e, işlem günü de ay e, başladı. E, bu çerçevede ilk üç ayı, yılın ilk üç ayını geride bıraktık ve birinci çeyrek e, hayli hareketli geçti e, piyasalarda. En büyük e, hareketi de e, özellikle Rusya-Ukrayna e, Savaşı oluşturdu ve e, müthiş dalgalanmalar oldu yatırım araçlarında. Risk iştahının zaman zaman e, çok e, düşmesiyle beraber veya zayıflamasıyla beraber altın biraz daha gündemimizde oldu geçtiğimiz üç ay itibariyle. Bu hafta da e, yine geride kalan hafta da aynı şekilde oldu. Biliyorsunuz hafta başında İstanbul'da Ukrayna-Rusya e, arasında bir görüşme e, sağlandı. E, Türkiye'nin e, ara, arabuluculuğunda. E, İstanbul'da yapılan bu toplantıdan olumlu bir sonuç çıktığı başlangıçta açıklanmıştı ama onun öncesinde altın zaten bir yükseliş içindeydi. E, sonra bir geri çekilme oldu ki e, işte e, ons bazında baktığımız zaman bin dokuz yüz otuz beş kırk dolarlardan e, bir anda, hatta kırk beş dolara da görmüştü. Bir anda bu haber gelmesiyle beraber e, bin sekiz yüz doksan iki dolara kadar gerilemişti. Zaten daha önceki yorumlarda da izlemişsinizdir. Eğer bir barış ortamı oluşursa altın gerilediğinde bin sekiz yüz seksen beş dolara kadar gerileyebilir. Orada bir destek var teknik olarak demiştim. Ee, çok oraya yaklaşmadan bin dokuz yüz, bin sekiz yüz doksan iki dolardan tekrar döndü. E, haftanın e, son işlem gününde Amerika'dan e, özellikle Mart ayı ile ilgili önemli veriler vardı. P M I'larla beraber tarım dışı istihdam, e, işsizlik oranları Amerika'dan geldi. Aynı zamanda Avrupa'dan da enflasyon oranları açıklandı. E, bu açıklamalar öncesinde e, temkinli bir duruş vardı, kararsız bir duruş vardı altında. bin dokuz yüz yirmi beş ile bin dokuz yüz otuz beş dolar ons aralarında hareket etti. E, açıklanan veriler e, beklentilere yakın gerçekleşmesiyle e, altında biraz e, sakinlik oldu. Yine aynı bant içinde, yani bin dokuz yüz yirmi yedi bin dokuz yüz otuz iki bandı arasında şimdi hareket ediyor. Dolayısıyla haftaya veyahut da yeni aya kararsız bir başlangıç e, yaptı altın. Ama bütün bu kararsızlığın gerekçesinde de özellikle e, Ukrayna, e, Rusya arasındaki e, yeni görüşmelerin olabileceği e, ve e, bir barış ortamı e, olma olasılığı e, fiyatlanırken O risk e, iştahının biraz daha artmasıyla beraber risksiz varlıklardan küçük çaplı e, bir e, uzaklaşma söz konusu. Ama e, bununla ilgili e, işte yine bugün de görüşmeler var. Buradan olumlu bir sonuç çıkmazsa tekrar altın yönünü yukarı çevirecek ve bin dokuz yüz elli dolar ons seviyeleri oldukça önemli. Burası geçilirse o zaman bin dokuz yüz seksen iki bin dolar seviyelerinde görebiliriz. E, Nisan ayı itibariyle biraz daha sakin geçebilir ama Mayıs ayı biraz daha hareketli olacak gibi görünüyor. Gerekçesi de özellikle Mayıs ayında e, Amerikan Merkez Bankası'nın faiz toplantısı var. E, Nisan ayını pas geçecek. O bakımdan biraz sakinlik olabilir. E, ama e, Mayıs ayında Nisan ayında yapmadığı e, veyahut da toplantı, ne, toplantı olmaması nedeniyle yapılmayan sıfır virgül yirmi beş baz puanlık bir faiz artırımı belki Mayıs ayında sıfır virgül elli olarak e, karar, e, kararlaştırılabilir veyahut da böyle bir e, pozisyon alınabilir. E, o, o nedenle o beklenti öncesinde e, altında bir, bir miktarda dalgalı seyir devam edecek gibi görünüyor. Tabii bu arada Rusya ile Ukrayna arasındaki e, savaşın e, şekli de bu yeni ayda nasıl bir e, yöne doğru gideceği tam belli değil. O da birazcık e, spekülatif hareketlere neden olabilir. Bu arada dün itibariyle altın fiyatındaki e, o bir miktar yukarı yönlü seyirde e, Rusya Devlet Başkanı Putin'in e, Avrupa'ya e, doğal gaz ve e, petrol satışında ruble ile satacağım şeklindeki ifadesi bir miktar tedirginlik oluşturdu. Bundan kaynaklanan bir yükseliş vardı ama bugünkü fiyat hareketlerinde biraz önce de söylediğim gibi özellikle e, Amerika'dan gelen ekonomik veriler e, etkili oldu. E, dolayısıyla e, önümüzdeki haftada yine ekonomik verilere duyarlı ve aynı zamanda Rusya-Ukrayna savaşına duyarlı bir piyasa oluşması söz konusu olabilir. E, ve dediğim gibi altında da buna paralel hareketler olabilir. Altın zaman zaman doların güçlenmesinde paralel hareket edebiliyor. Zaman zaman doların güçlenmesinden baskılanabiliyor. Zaman zaman da Amerikan on yıllık tahvil faizlerine duyarlı hareket edebiliyor. E, bugünlerde Amerikan on yıllık tahvil faizleri iki kırklara e, gelmiş durumda. E, dolayısıyla bundan birazcık olumsuz etkileniyor. Orada faizler bir miktar geri çekilirse altın e, buradan destek alıyor. Böyle bir görünüm var dış piyasalar itibariyle. İçeride ise e, özellikle Mart ayının son günleri vergi ayı olduğu için piyasalarda bir miktar durgunluk var. Ama bu arada e, yeni ayla beraber e, biliyorsunuz doğalgaza hem konutlarda hem de sanayide kullanılan doğalgaza e, bir zam e, haberiyle e, uyandık bu sabah itibariyle. E, diğer taraftan e, pazartesi günü Mart ayı enflasyon verisi açıklanacak. E, bugün e, İstanbul Ticaret Odası e, verileri açıklandı. İstanbul için enflasyon verisi e, beklentilerden biraz yüksek geldi. O bakımdan e, burada da Özellikle e, ha, e, ay sonu nakit ihtiyacı nedeniyle döviz fiyatlarında bir miktar sakinleşme e, söz konusu ve dolar on dört nokta altmış yedi on dört nokta altmış iki T L seviyelerinden işlem görüyor ki e, hafta içinde on dört nokta seksen T L seviyelerinden de işlem görmüştü. Enflasyonla beraber e, önümüzdeki hafta bir miktar toparlanma da söz konusu olabilir yine ama e, on dört sekseni geçmekte biraz zorlanacak gibi görünüyor. Bu arada e, kur korumalı mevduat sisteminde e, özellikle birinci etap, yani üç aylık olan e, e, bölümü tamamlandı. İkinci üç aylık için e, talepler olduğu söyleniyor. Bilhassa e, T L e, bazında olan e, mevduatlarda yine devam ediyor deniliyor. E, ama bir kısmı da e, bundan vazgeçmiş. E, bir miktar e, nakite, e, daha doğrusu dövize veya altına döndüğünde görüyoruz. E, bu çerçevede e, yeni aya bu enflasyon verisiyle başlayacağız e, ve hafta başında da bir miktar bunların piyasalarda etki, etkisi olabilir. Tabii e, altının dış piyasa fiyatıyla içeride dolar T L'nin çarpanı e, ile birlikte yirmi dört ayar altının gram fiyatı da e, gerilemelerde dokuz yüz T L'yi, yükselişlerde de e, dokuz yüz yirmi beş T L'yi e, test edebiliyor. E, bugün haftanın son işlem gününde e, oldukça sakin bir seyir var. E, fiyatlar dokuz yüz dokuz ile dokuz yüz on beş T L seviyelerinde hareket etti. Ama e, altının onsunda bin dokuz yüz elli dolarlar görülürse o zaman dokuz yüz yirmi beş dokuz yüz otuz beş T L seviyelerine, eğer e, tekrar bin dokuz yüz dolar ons seviyelerine doğru gerilerse de o zaman da dokuz yüz T L seviyelerini görebiliriz. Çok e, e, talepli, yani çok hareketli olmamakla beraber yine altının e, satış tarafı, yani e, müşteriden e, alım tarafı biraz daha hareketli diyebiliriz satıcılara göre. Satıcıların daha sınırlı olduğunu, sadece zorunlu ihtiyaçlar e, kadar satış yaptıklarını görüyoruz. Kâr amaçlı bir satışın şu anda olmadığını ve pozisyonların korunduğunu görüyoruz. Önümüzdeki hafta içinde e, benzer bir seyir söz konusu olabilir. Dolayısıyla altının özellikle T L bazında dokuz yüz dokuz yüz beş T L seviyeleri kısa vadeli ve orta vadeli alım için uygun gibi görünüyor. E, her ne kadar sekiz yüz elli T L'yi bekleyenler olsa bile enflasyondaki bu kadar yükseliş, yeni zamlar, döviz fiyatlarında çok fazla bir geri çekilmeye e, mani olacak diye düşünüyorum ben. O bakımdan çarpan etkisinin çok fazla e, e, aşağıya çekecek bir pozisyonu olmayacak dolar T L'nin. E, dolayısıyla ben sekiz yüz elli T L seviyelerine geleceğini çok düşünmüyorum. dokuz yüz T L e, görülebilir. Belki belki bütün iyimserlikler bir anda artarsa sekiz yüz doksan T L seviyeleri görülebilir. Ama yükselişlerde de dokuz yüz elli T L test edilirse çok da şaşırmamak lazım. Bundan önceki dönemde de e, görmüştük. İlk üç ay itibariyle e, böyle e, şeyler görmüştük.
Dolayısıyla hala e, piyasalarda özellikle Amerikan e, yatırım bankalarının büyük fonlarının hareketleri devam ediyor. E, ve e, spekülatif bir piyasa olduğunu da altını çizmek isterim. E, bu böyle durumlarda çok fazla telaşlanmamak gerekiyor. E, biraz daha sabırla hareket etmek hareket etmek gerekiyor. Özellikle alım içinde, satım içinde. E, eğer telaşlı bir hareket içinde olursanız kaybetmeniz e, mümkün olabilir. O bakımdan daha temkinli olmak gerekiyor. E, eğer piyasayı yakından izliyorsanız o zaman rakamları çok iyi e, hani takip etmeniz gerekir, fiyat rakamlarını. Ama e, orta ve uzun vadeli alıcı iseniz o zaman düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirmek daha doğru diye düşünüyorum. Tabii e, altında böyle bir seyir varken gümüş fiyatlarında çok fazla bir değişiklik yok. Altına e, duyarlı bir hareket içinde e, hareket, e, çalışıyor, hareket ediyor. Ama altına göre gümüş işlemlerin daha zayıf olduğunu görüyoruz. Bu arada e, hisse senetlerine baktığımız zaman orada da e, artık kendi kendimize olduğu için, yabancıların olmadığı için dar aralıkta e, sıkışık bir seyir olduğunu gör, görüyoruz. Bilanço dönemi geride kaldı. Şimdi artık e, ikinci bir bilanço dönemine hazırlanıyor. Bu arada temettü gelirleri, e, bedelsiz e, hisse senedi dağıtımları gibi e, gelişmeler de birazcık orada hareket getirebilir gibi görünüyor. Aslında dolar bazında baktığınız zaman hisse senetlerinin oldukça ucuz olduğunu e, tekrar altını çizmek isterim. E, temeli sağlam, borçluluğu az, ihracatı iyi, e, temettü geliri e, iyi olan hisselerden e, alım yapmak orta ve uzun vadeli aynı altında olduğu gibi e, gelecek e, dönemde e, oldukça karlı bir yatırım olabilir. E, benim size bu hafta için söyleyebileceklerim bunlar. Önümüzdeki hafta tekrar birlikte olmak üzere iyi bir hafta sonu diliyorum. Bol kazançlı, sağlıklı günler diliyorum. Orada e, Ramazan ayınız da mübarek olsun. E, hayırlı Ramazanlar.